Hayalim vardı, bir hayalim. O hayali böyle gün gün, ay ay, yıl yıl böyle gerçekleştirdik.
Sohbetimizde gözlemlediğim bu.
Ortak basın toplantısında sorular yanıtlanıyor.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Feyzi Bey iletişim merkezimizi aradı. Çağrıyı ben yanıtladım. Kendilerinin uzun yıllardır kullanmakta oldukları bir Vestel televizyonları varmış. Ailesi yenilemek istiyorlarmış televizyonlarını ama Fevzi Bey de televizyondan çok memnun olduğu için paketleyip bir kenara koymak istemiyormuş. Bana televizyonunu Vestel'e hediye etmek istediğini söyledi. Ben de kendisinin talebini yöneticilerimize aktardım.
Açıkçası Feyzi Bey'in Vestel televizyonuyla kurmuş olduğu bağ bizi hem gururlandırdı hem duygulandırdı. İtiraf ediyorum, benim de Feyzi Bey gibi kullanmaktan zevk aldığım birkaç özel eşyam var. O nedenle ben de Feyzi Bey'i anlayabiliyorum. Onun gibi duygusal bakıyorum konuya. Artık o televizyon Feyzi Bey'in için olduğu kadar bizim için de çok önemli ve özel.
Ben Feyzi Özgürler, Manisalıyım. 1940 doğumluyum. Atatürk bir gün Mısır ziyaretlerinde bir ilkokula uğrar, 5. sınıf talebelerine Nil Nehri olmasaydı Mısır'ın hali ne olurdu diye bir soru tevdi eder. Aldığı cevap, paşam çöl olurdu derler. İşte Manisa'mızın bu güzide kuruluşu da olmasaydı Manisa'mızın sanayisi inanın çöl olurdu. İşte Vestel'in 35-40 sene evvel aldığım bu güzide televizyonu devamlı kullanmaktayım. Hiçbir arızasıyla karşılaşmadım. Renkli televizyonlar ilk defa çıkmış idi ve apartmanımızda renkli televizyon olarak bir bu satın aldığım Vestel Ferguson var oldu. Ve çift dairede oturuyorduk. Bir odanın birini sinema, televizyon salonu yaptık. Herkes böyle belli bir saatte gelir, dizlerin üzerine oturur. Ondan sonra seyrederlerdi. Ve Daha ileriki senelere yaşayabilmesi için Vestel kuruluşlarına bunu hediye etmek istedim. Onlar da sağ olsunlar fevkalade karşıladılar ve bu hediyemi kabul ettiler. Bugün de bu hediyeyi kendilerine takdim etmiş bulunuyorum.
Eminim bunun gibi aynı bantta üretilmiş daha yüzlerce hatta binlerce televizyon yurdun dört bir yanında tıkır tıkır çalışmaya devam ediyor. Bunun arkasında ne var derseniz, yenilikçi bakış açısıyla çalışan, ürün geliştiren kuvvetli bir Ar-Ge ekibi var. Çok titiz çalışan kalite kontrol sistemleri var. İşini çok severek yapan binlerce Vestel çalışanı var. Yerli üretimin gururu Vestel var. Feyzi Bey'in ailesine keyifli anlar yaşatma misyonunu tamamlayan bu televizyon artık bugün showroom'umuzdaki değerli yerini alacak. Bundan böyle Vestel tarihinin önemli bir parçası olarak misyonuna devam edecek. Küçük büyük tüm ziyaretçilerimize önemli bir dönemi hatırlatacak.
Bizim daha çok şeyler yapmamız lazım.